E, ağırlıklı olarak balyoz kararlarını konuşacağız. Yargıtay dokuzuncu Ceza Dairesi'nin verdiği kararları son sözünü söyledi. E, davaya ilişkin mahkeme iki yüz otuz yedi sanığın cezasını onadı. seksen sekiz sanık hakkında tahliye kararı verdi ve tabii e, dava boyunca en çok e, üzerinde durulan, konuşulan, tartışılan isimler işte Çetin Doğan, e, İbrahim Fırtına, Ergin Saygun, Bilgin Balanlı, Özden Örnek, Dursun Çiçek gibi isimler de cezası onanan isimler arasında ama e, aslında çok sayıda beraat da var. E, beraat kararını e, onadığı isimler de var e, Yargıtay'ın ama mahkumiyet kararı verip Yargıtay'ın bozduğu isimler de var. Yeniden yargılanacak olanlar var. E, böyle bir e, sonuç tablo var karşımızda. E, ne düşünüyorsunuz? E, sürpriz mi? Beklediğiniz gibi mi? Bu kararlar için neler söylenebilir? Şöyle bir ilk bakışta, ilk değerlendirme ne olur sizin için?
Hı hı. Yani beraatlerden başlayabiliriz bence.
Evet.
Esas e, farklı kısmı, sürpriz kısmı orası olabilir.
Değil mi? Hı hı. Dikkat çeken. Hı hı.
E, bu aslında hani bu davalarla ilgili şöyle bir şey var. İşte bu bir intikam davası ve hani herkes bir çuvala doldurulup işte onlardan intikam alınıyor. İşte bu bir tasfiye e, deniyor.
Hı hı.
Fakat Yargıtay'ın özellikle yani e, bu seksen sekiz e, tutuklu hakkında tahliye kararı vermesi e, burada başka hani adaletin gözetildiği ve çeşitli farklılıkların altını çizildiği böyle bir intikam, linç e, amacının olmadığını aslında göstermesi açısından önemliydi bence.
Hı hı.